Ender Saraç'la Sağlıklı Günler programında diş hekimi Cahit Yeler'le birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Cahit Bey, öncelikle kocaman bir teşekkür ederek başlamak istiyorum sohbetime. Çünkü böyle keyifli bir ne diyelim ki konsepti bizler için yarattığınız için. Çünkü bizler diş hekimlerine girerken gerçekten hep bir kuşkularla, korkularla gireriz.
Hı hı.
Kapıdan içeriye girdiğimiz andan itibaren bizi sımsıcacık saran bir atmosferi bizlere sunduğunuz için teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Bu şekilde <laughs> ifade ettiğiniz için. Hedefimiz buydu çünkü.
Çok çok teşekkür ediyorum. Ben öncelikle sizi tanımak istiyorum. Sonra da bu muhteşem mekanı açılıştan bugüne kadar paylaşacağız. Diyelim ki diş hekimi Cahit Yeler kimdir?
Diş hekimi Cahit Yeler kimdir? Diş hekimi Cahit Yeler 2008 yılında Marmara Üniversitesi'nden mezun oldu. Askere gittikten sonra klinik açmaya karar verdim. Daha sonra yaptığımız çalışmalar sonucu Ar-Ge çalışmaları yaptık. Nasıl bir klinik açabiliriz diye, nereye açabiliriz diye. Derken Diş İstanbul'u kurmaya başladık.
Değil mi? Burada Başakşehir'de bizlerle kavuştu.
Hı hı.
İnşallah böyle güzel mekanlar öncelikle İstanbul'un tüm ilçelerinde, sonra da tüm Türkiye'mizde olur diyoruz.
Evet. İnşallah.
Ne kadar oldu buraya taşınalı, açalı daha doğrusu?
Yani yaklaşık 2,5 sene oldu. Hani 2010'un sonuna doğru hasta almaya başladık. Şu an 2013'teyiz. 2,5-3 seneye doğru yaklaşık.
O zaman nice 3 yıllar, 13 yıllar, 23 yıllar dileyelim aynı başarılarla, aynı kaliteyle birlikte. Burada kaliteli ortam bize sunduğunuz kadar kaliteli uzman hekimlerimizle sizin başkanlığınız doğrultusunda keyifli hizmetleri alıyoruz. Acaba hangi hizmetler bunlar?
Yani bilindiği gibi diş hekimliği artık sadece dolgu yapmaktan ibaret değil ya diş çekmekten ibaret değil. Zamanla beklentiler arttı. Diş hekimliğinde uzmanlık alanları var. Daha iyi hizmet sağlamak için. Ve şöyle bir şey var, hasta kliniğe gittiği zaman tüm diş ile ilgili işlemlerini tek bir yerde gerçekleştirmek istiyor. Dolayısıyla bunu karşılamak için uzman bir hekim kadrosuyla çalışmanız gerekiyor. Bunu sağlamak için toplamda kadromuzda 9 tane hekim var ve 10 tane yardımcı personel var.
9
Toplamda 18-19 personelle, kişiyle Diş İstanbul'u yürütüyoruz.
kişiyle süpersiniz. Burada gerçekten bizleri düşünerek böyle bir konsepti paylaşmışsınız. Buraya geldiğimiz andan itibaren başka bir yere gerek kalmadan tüm uzman kadroyla bizlerin yanındasınız. Peki efendim bizler, yani biz müşteriler diyelim ki artık onlara dostlarımız diyorsunuz.
Evet. Aynen.
Biz sizin dostlarınız diyelim, nelere dikkat etmeliler ki doğru adreste olduklarını anlasınlar?
Şöyle, diş hekimliğinde sterilizasyon, hijyen çok önemli. Çünkü bilindiği gibi ağzınızı açıyorsunuz ve ağzınız içinde işlem yapılıyor. Dolayısıyla hijyen birinci planda geliyor. İkincisi konforlu bir tedavi almak gerekiyor. Çünkü ağzınızın açık kalması gerekiyor. O süreçte hasta zaten korkuyor.
Çok seri değil mi?
Acaba ağzımın içine ne yapılıyor diye düşünüyor. Dolayısıyla teknolojiyi takip edip son çıkan ürünlerle hastanın tedavisini gerçekleştirdiğiniz zaman hasta daha rahat ediyor ve daha seri, daha hızlı çalışıyorsunuz.
Peki efendim, bu teknoloji deyince gerçekten de diş hekimliği sektörü, yani bugün bizlerle paylaşırken akşamında yeni bir şey keşfedilmiş olarak dönebiliyor. Çok keyifli bir konsept, her geçen gün daha da ileriye gidiyoruz. Gerek Türkiye gerekse yurt dışı olarak. Bununla ilgili olarak yurt dışı ile ilgili çalışmalarınız var. Oralardaki seminerlere, sempozyumlara katılarak en ileri teknolojiyi bizler adına burada sunuyorsunuz. Biraz bunu açalım mı?
Şöyle anlatayım, Türkiye şu an çok iyi. Hani Avrupa'ya göre baktığınız zaman Avrupa'dan hastalar geliyor, tedavileri yapılıyor. Bu da bizim ne kadar iyi olduğumuzu gösteriyor.
Değil mi? Yurt dışındaki konukları da ağırlıyoruz bu arada.
Tabii ki, tabii ki. Dolayısıyla iyi bir hizmet vermek için güncel hizmetleri takip etmeniz gerekiyor. Seminerler olsun, yeni çıkan ürünler hakkında takipler olsun. Bunları yapmak gerekiyor. Biz de elimizden geldiğince seminerlere katılıp yeni ürünler hakkında çeşitli kurslara gidip eğitimle alıp hastalarımıza uyguluyoruz. Örnek olarak lazer verilebilir. Şu an diş hekimliğinde lazer kullanılıyor sık bir şekilde. Avantajları çok fazla. Cerrahi işlemlerde kanama olmuyor. Mümkün mertebe çok az anestezi yaparak ya da bazı vakalarda hiç iğne yapmadan diş eti operasyonu yapabiliyorsunuz. Diş etinizde renklenme varsa onu çözebiliyoruz. Kanal tedavisinden olaya girebilirim mesela.
Vallahi
Rotary sistem dediğimiz sistemler var. Kök kanalını kendisi temizleyip şekillendiren, sinirleri alan. Daha önce en az 2 ve 3 seansta yapılan kanal tedavileri
kesinlikle en az yalnız, en az kesinlikle.
şu an tek seansta çoğu zaman bitirilebiliyor.
Düşünmek dahi istemiyorum. Kocaman kocaman iğnelerin damaklara yapıldığı, dişin acısı geçse bile damaktaki iğne acısının en az 15 gün bir ay sürdüğü.
Evet.
Yani iyi ki varsınız diyoruz bu anlamda ve bu muhteşem teknolojiyi bizlerle kavuşturduğunuz için tekrar bir teşekkür ediyorum size.
Teşekkür ederiz.
Burada gerçekten o kadar çok şey düşünülmüş ki özellikle sevgili yavrularımız. Çünkü diş deyince işte doğumdan 6 ay sonra başlayan, sonra da ölüme kadar bizlerle birlikte olan bir organımız demek doğru olacak galiba.
Evet. Hı hı. Evet.
Ve sevgili çocuklarımız için de hazırlanan o keyifli odayı biraz paylaşalım mı lütfen? Şu an görsellerini görüyor sevgili izleyiciler.
Aha.
Çocukta diş sağlığı çok önemli. Dolayısıyla çocuğun diş hekimine, diş hastanesine alıştırılma işlemi çok önemli. Bunu sağlamak için öncelikle çok iyi bir ortam hazırlamanız gerekiyor. Yani çocuk geldiği zaman kendini hastanede veya diş hekimi koltuğunda değil de hani başka bir yere gezmeye gidiyormuş gibi eğlenebileceği tarzda bir ortam gördüğü zaman inanın ailesini elinden tutup getirmeye çalışıyor. Yani bir daha gidelim diye.
Kesinlikle biraz evvel onu yaşadık. Çocuk gitmeyelim diye direniyordu.
Evet.
Anne kapıdan çekiyor. Yani inşallah <laughs> tüm diş salonları da bu şekilde olur ve sevgili yavrularımız dolgu çürük için gelmeseler bile rutin kontroller için annelerini zorlayarak hadi dişçiye gidelim diyecekler böyle ortamlar çoğalırsa eğer.
İnşallah. Rutin kontrollerine geliyorlar. Tabii. Evet, bunu ayrıca desteklemek için pedodonti uzmanımız var. Çocuk diş hekimliği uzmanı. Çocuk hasta pedodonti uzmanımız bakar. Dolayısıyla onlar zaten bu işin eğitimini almış uzman hekimler oldukları için çocuğun psikolojisinden tutun tedavisine kadar her şeyi profesyonel bir şekilde gerçekleştiriyorlar. Çocukta şu önemlidir. Önce bir tanışma seansı olur. Hemen işleme başlanmaz genelde. Çocukla bir tanışılır. Çocuk ortama adapte olur. Gerekirse ikinci seans işlem yapılmaya başlanır. Bunu tabii pedodontist arkadaşlar daha iyi bildikleri için çocuk hastalarımızı onlara devrediyoruz.
Uygun anda.
Onlar zaten gerekeni yapıyorlar.
Süpersiniz. Burada diş deyince tabii ki bize sunduğunuz çok çok ileri teknolojiler var. Biraz evvel paylaştığınız gerek dolgudan kanal tedavisine, implanttan diğer gruplara kadar.
Hı hı.
Ama artık diş deyince aklımıza estetik de gelmeye başladı.
Tabii estetik kaçınılmaz.
Estetik olarak da gerçekten oldukça ileriyiz. Artık yurt dışını geçmiş durumdayız. Bu konuda da yurt dışı konuklarımızı ağırlıyoruz çok sık bir şekilde. Gerek kaliteli hizmet gerekse uygun fiyat açısından da Türkiye en önde gidiyor diş hekimliği konusunda. Hemen bu estetik cerrahiye bakmak istiyorum. Birçok yöntemleri bizlerle buluşturdunuz. Nedir bunlar?
Estetik biliyorsunuz çok önemli çünkü kişi kendini psikolojik olarak rahat ve iyi hissettiği sürece normal hayatı düzene giriyor. Kendi iş hayatı da aynı şekilde iyiye doğru gidiyor.
Değil mi? Bir özgüven oluşuyor.
Tabii. Belki daha önce eskilerden hani diş ağrısına yönelik işlemler çok daha ağırlıktaydı ama günümüzde zaman ilerledikçe estetik ön plana çıkıyor. Yani şöyle söyleyeyim, diş hekimi hem hastanın ağrısını giderecek, ayrıca estetik olarak da tatmin edebilecek. Ancak bu şekilde, evet.
Yani bize güzel gülümsemeler de hediye ediyorsunuz değil mi?
Tabii.
Bunu nasıl yapıyoruz? Neler bunlar?
Önce biraz yetenek gerekiyor.
<laughs>
<laughs> Öyle söyleyeyim. Estetik şöyle genelde ikiye ayrılıyor. Hani pembe estetik ve beyaz estetik diye artık duymuşsunuzdur. Çok sık kullanılan terimler bunlar. Beyaz estetikten kastımız şu: dişlerin dizilimi, rengi, büyüklüğü, şekli, Bunlar beyaz estetiğe giriyor. Bir de pembe estetik var. Diş etlerinin görünme miktarı. Hani ne kadarının görünmesi gerekiyor. Dudak desteği, bunlar bir bütün halinde düşünüldüğü zaman şöyle bakabiliriz. Hani dişler eğer tablodaki fotoğrafsa diş eti ve dudaklar da tablonun çerçevesi olarak düşünülebilir. Estetik.
Neler var? Estetikte neler var Cahit Bey? Şimdi yeni çıkan trendler var. Özellikle biz bayanlar tarafından tercih edilen, gerçi beyler de artık bu konuda bizi geçtiler ama hani tırnakların üzerine takma tırnak takılanlar gibi gene böyle ne diye tabir ediyorsunuz onları?
Hı hı. Tabii. Evet. Hı hı. Evet. Lamina.
Laminalar.
Evet.
Biraz onlardan bahsedelim mi? Bu yani bize zararı var mı?
Hı hı.
Dişleri törpülemek mi gerekiyor? Bunun için neler yapmak gerekiyor?
Hı hı.
Süresi ne kadardır gibi.
Tabii. Lamina şöyle, dişin dış yüzeyinden 2-3 milimetre kadar madde aşındırılıp ölçü alındıktan sonra çok estetik ince porselen, ya hatta yaprak porselen diye tabir ediliyor halk arasında.
Hı hı.
Bunların laboratuvarda hazırlanıp dişlere yapıştırılma işlemidir. Neden lamina o kadar estetik diyoruz? Çünkü içinde herhangi bir madde yok, sadece porselen var. Işık geçirgenliği dişle aynı oranda neredeyse. Dolayısıyla hasta güldüğü zaman ya da işte çeşitli ışık kaynaklarında renk geçirgenliği dişe çok yakın olduğu için çok doğal bir görünüm elde ediliyor.
Burada özür dileyerek hemen bir parantez açmak istiyorum.
İkincisi,
O lamina sayesinde aralık dişler kapanabiliyor. Çarpık dişler düzeltilebiliyor.
ben de ondan bahsedecektim.
<laughs>
Çapraşıklık varsa onları düzeltebiliyorsunuz. Onun dışında aralık vardır, diastema dediğimiz. Onları kapatabiliyorsunuz. Renk olarak hasta dişinin renginden memnun değilse ve formu da yeterince güzel değilse onları hastanın istediği şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ve şöyle diyeyim, yaşla beraber dişlerde aşınma oluyor. Normalde genç hastalarda ön kesici dişler daha uzundur. Tavşan diş diye tabir edilen dişler. Orta yaşa doğru kullanımdan dolayı aşınmalar oluyor ve hepsinin boyu aynı orana geliyor. Laminalarla bunu tekrardan gençlik çağındaki formuna çekiyoruz. Dolayısıyla hasta kendini çok daha genç ve dinamik hissediyor. Estetikten bahsetmişken renk de önemli. Dolayısıyla yani sadece renkten dolayı hastanın dişleriyle ilgili problemi varsa bunu lamina yerine bleaching dediğimiz beyazlatma yöntemiyle de rengini açabiliyoruz.
Zararı var mı?
Zararı var mı? Şöyle, şimdi halk arasında hep öyle biliniyor. Çok zararlıymış hocam diyorlar.
Hep evet öyle derler.
Aslında bir zararı yok. Zararı olsa zaten bu işlem uygulanmazdı. Şöyle zararı olabilir. Piyasada reçetesiz satılan çeşitli beyazlatma ürünleri ya da diş aşındırıcılar, diş tozları var. Bunlar zararlı tabii. Hani hekim kontrolünde olması gerekiyor diş beyazlatma işleminin.
Mineleri çizebiliyoruz.
Öbür türlü aşındırıcılar mineleri çizebiliyor. Ya da dişinizde çürük varsa ve siz bunu işte alıp evde uygulamak istiyorsanız Dişte çürük varsa bu daha derinleri işleyip dişinize zarar verebiliyor. Dolayısıyla beyazlatma işlemi daha çok hekimin kontrolünde olmalı. Ağızda çürük ve benzeri problemler varsa onlar tespit edilip onlar gerekirse giderildikten sonra beyazlatma işlemi uygun görülüyorsa o şekilde beyazlatma yapılabilir. Beyazlatma sonucunda da tabii ki.
Yani uzman ellerde isek sağlıklı gülümsemelere kavuşabiliyoruz demek sanıyorum kelimenin özü olacak.
Evet, evet.
Cahit Bey, burada özel diş hastanesinde, özel diş İstanbul'dayız ve gerçekten kalitenin bizlerle buluşmasına şahit oluyoruz. Tüm uzman kadronuzla birlikte birçok bize öncelikler tanıyorsunuz. Bunlardan bir tanesi de son dönemlerdeki implant olayı.
Evet.
Biraz implantı da paylaşalım mı? Özel diş İstanbul deyince implant konusunda bize hangi cevap gelecek bakalım.
Hı hı. İmplant şu an en çok konuşulan konulardan biri şüphesiz. Çoğu bireyin ağzında artık implant vardır, bunu görebiliyoruz. İmplant nedir? Kaybettiğimiz dişlerin yerine köprü yapmak yerine çene kemiğinin içine yerleştirilen titanyumdan oluşan kök formunu taklit eden biyomateryaldir implant. Şöyle gösterebilirim. Kemik içine şu vidalar şöyle yerleştirilir. 3 aylık bir bekleme periyodu vardır. Daha sonra üstüne kaplama dediğimiz dişler yerleştirilir. Komşu dokulara hiç zarar vermeden ilgili bölgeye diş yapmış oluyorsunuz. İmplant çok korkulan bir
Evet, şimdi onu diyecektim. Öyle gözüküyor.
olay, evet. Çoğu hasta ekonomik sebepleri bir yana bırakırsak korkusundan dolayı implant yaptıramıyor ve eksik dişlerle hayatına devam ediyor. Ama şöyle söyleyeyim size, normal diş çekiminde çene kemiğine kuvvet uygularsınız, dişi çıkarmaya çalışırsınız. O çok daha travmatik bir işlemdir. Ama implantta zaten herhangi bir kuvvet uygulamadan çene kemiğinin içine özel bir aparey ile yuvasını açarsınız implantın ve implantı yerleştirirsiniz. Ve bir implantın tahmini yerleştirilme süresi 5-10 dakikayı geçmiyor. Post operatif, yani operasyon sonrası dönemde de çok şiddetli ağrı çekmiyor hastamız. Bazen şişlik olabiliyor yüzünde. O da kemiğe müdahale edildiği için normaldir. Ben halkımıza şunu söylemek istiyorum. İmplant çok korkulması gereken bir operasyon değildir. Diş çekiminden daha kolay olduğuna iddiaya girerim.
<laughs> Peki orada bir şey soracağım size. Şimdi hani kaybedilen dişler dediniz ve çene kemiğine uygulanıyor dediniz.
Hı hı. Evet.
Bu diş kırıldığı zaman da çene kemiğini olmadan hani kök orada kalıyor ya, köke de yapılıyor mu bu, yoksa o kökü çıkarmak gerekiyor mu kesinlikle?
Hı hı. O implanttan daha farklı bir olay. Şöyle anlatayım. Hani dişinizin üst kısmı kırıldı çürükten dolayı veya herhangi bir sebepten dolayı.
Hı hı.
Kökünüz sağlamsa köke kanal tedavisi yaptıktan sonra kanal tedavisinin içine post dediğimiz implanttan hariç kökün içine yerleştirdiğimiz ufak mini vidalar var. Onun üstüne tekrar dolgu yapıp ölçü alıp tekrardan üstüne bir kaplama yapılabiliyor.
O durumda kökünüz implantı taklit ediyor. Zaten hani implant da dişin kök formunu oluşturduğu için zaten kökünüz varsa kemiğin içinde ve sağlamsa kökün içinden destek alıp üstüne dolgu yapıp tekrar kaplama yapılabiliyor. Dolayısıyla diş köküne yapılan vidalarla implantlar karıştırılmamalıdır. Biri post diye geçer, üstüne kaplama geçirilir.
Hı hı.
İmplant dediğimiz olay değilse o bölgede hiç dişiniz yoktur. Kemiğin içine yerleştirilen, evet, vidalardır implantlar.
Çene kemiğini. Peki efendim, Özel Diş İstanbul'a bunlar için başvurmuşsak eğer bize ne kadar bir garanti sunuyor?
Evet. Şöyle, implant yapıldığı zaman doğal dişiniz ne kadar ağzınızda kalabiliyorsa süre olarak, implantlar da yaklaşık olarak aynı şekilde aynı sürede ağzınızda kalabiliyor. Tabii kullanılan ürünler ömür boyu garantili ama sonuçta hastanın ağız bakımı önemlidir. Rutin kontrollerin yapılması gerekiyor. 6 ayda bir diş hekimi uğraması gerekiyor. Ama implant çene kemiğine yerleştirildiği için doğal dişiniz kadar sağlıklı ve fonksiyonel olabiliyor ağzınızda.
Cahit Bey, burada çok keyifli bize hizmetler sunuyorsunuz. İnşallah uzun yıllar boyunca da aynı kaliteyle bizlerle olursunuz diyoruz. Ve hemen tabii ki soruyorum. Özel Diş İstanbul hedefleri arasında neler var?
Diş İstanbul'u kurarken sevgiyle kurduk. İşimizi severek yapıyoruz. Dolayısıyla 2,5 yıllık süre zarfında zaten hani istediğimiz portföye ulaştık. Bizi sevindiren en güzel olaylar şunlar: hastanın koltuğumuza oturduktan sonra tekrardan randevu alması, eşini dostunu getirmesi, az önce konuştuğumuz gibi çocuk hastalarımızın ailesinin elinden tutup hadi Diş İstanbul'a gidelim demesi, bunlar bizi çok sevindiren şeyler.
Değil mi?
Bu da böyle gösteriyor ki biz işimizi severek yaptığımız sürece, kalitemizden ödün vermediğimiz sürece çok daha iyi olacaktır. Hedefimiz en iyi olmak.
Vallahi süpersiniz ve bu da zaten o kadar gösteriyor ki gerek biraz evvel de söylediğim gibi kapıdan içeriye girdiğimiz zaman ki çok katlı bir mekan burası, tüm her yer yani çok ince bir zevkin ürünü, düşüncenin ürünü her şeyden öte olarak bizlere yansımış. Özel Diş İstanbul'u kurduğunuz için, bu uzman kadroyu bizlerle buluşturduğunuz için, hijyen ve kaliteli hizmetiniz için, güler yüzünüz için çok çok teşekkür ediyorum. Nice 3 yıllar, 13 yıllar, 23 yıllar diliyorum. Sağlıcakla kalın.
Çok teşekkür ederiz. Ben de çok teşekkür ediyorum gelip bizi konuk ettiğiniz için ve halkımıza bizi tanıttığınız için.
Çok teşekkürler. Ender Saraç'la Sağlıklı Günler devam ediyor.